İkinci söz, terör örgütü P K K tarafından sekiz yaşında kaçırılan Hamza Adıyaman hakkında söz isteyen İstanbul Milletvekili Sayın Serap Yaşar'a. Buyurun Sayın Yaşar.
Sayın Başkan, saygıdeğer milletvekilleri, bugün sizlere beş yıl önce daha sekiz yaşında terör örgütü P K K tarafından okulundan kaçırılan Hamza Adıyaman ve küçük yaşta kaçırılarak örgüt içinde her türlü istismara uğrayan ve hayatlarının baharında çocuk savaşçı olarak ölüme gönderilen çocuklardan bahsedeceğim. Diyarbakır anneleri bugün tam beş yüz doksan bir gündür H D P Diyarbakır İl Binası'nın önünde evlat nöbetindeler. Hamza'nın annesi Rükeyda Adıyaman da terör örgütü tarafından kaçırılan oğluna kavuşmak ümidiyle Diyarbakır'daki evlat nöbetine katılıyor. Zap suyuna düştüğü söylenen Hamza, AFAD tarafından üç ay boyunca arandı. Ancak bulunamadı. Kız kardeşi örgütün küçük yaştaki çocukları kaçırdığında neler yaptığını öğrenmek için internetten araştırmalar yaparken kardeşinin elinde silahlı görüntüsünün bulunduğu bir videoya denk geliyor. Ablanın ifadesine göre olay üzerinden aylar geçtikten sonra yine evladı P K K tarafından kaçırılan bir baba Hakurk kampında kardeşime denk geliyor. Kardeşimle konuşuyor. Kardeşim Hamza da Mehmet Adıyaman'ın torunu olduğunu söylüyor. Adam da dedem kanaat önderi olduğu için tanıdığını söylüyor. Kardeşim Hamza da adama benim için Zap suyunda boğuldu dediler. Ancak ben suya düşmedim. Aileme söyleyin beni kurtarsınlar. Hatta olayın geçtiği gün ellerim ayaklarım bağlı halde siyah bir aracın içindeydim. Annemi görüyordum, ağzım bantlı olduğu için hiçbir şekilde bağıramıyordum. Görülüyor ki çocuk hayatta ve P K K K C K terör örgütünün elinde çocuk savaşçı olarak kullanılmakta. Saygıdeğer milletvekilleri, Hamza gibi daha binlerce çocuk, bir o kadar da gözü yaşlı anne var. iki bin on altı iki bin yirmi yılları arasında örgütten kaçarak teslim olanların yüzde kırk biri on sekiz yaşın altındaki çocuklar. Yani yaş ortalamaları on altı. P K K K C K terör örgütünün çocukları istismar faaliyetleri örgütün kuruluş yıllarından itibaren sürdürdüğü terörist stratejinin bir parçası. Çocukların silahlı çatışmalarda kullanılması uluslararası sözleşmelerle yasaklanmasına rağmen Hamza Adıyaman örneğinde de görüldüğü gibi kaçırmalar ve çocuklardan terörist yetiştirme mekanizması halen işlemeye devam ediyor. Ve acı olan meclis kürsüsünden bir milletvekili tarafından da aklanmaya çalışılıyor. Ben dört senedir yoğun biçimde Avrupa Konseyi'nde kayıp çocuklar meselesini çalışıyorum. Kaybolan ve kaçırılan çocukların başlarına neler geldiğini çok iyi biliyorum.
Bu çocuklar terörist savaşçı haline getiriliyorlar. Taciz, tecavüz, kötü muamelenin öznesi oluyorlar. Kundakçı, intihar eylemcisi olarak kullanılıyorlar. Meclisin hemen karşısında Merasim sokakta bombalı araçla intihar saldırısı gerçekleştirilen, gerçekleştiren teröristin de örgüte katıldığında on altı yaşında bir çocuk olduğunu hatırlatmak isterim. Terör örgütü sokak eylemlerinde ön saflara ittiği ve hukuki ehliyetsizliklerinden faydalandığı çocukları sabıkalı, aranır duruma gelmeleri halinde de örgütün dağ kadrosuna aktarıyor. Burada da durumları çok vahim. Ayrıca örgütün çocuk savaşçı kullandığı uluslararası kuruluşlar, sivil toplum kuruluşları ve farklı ülkelerin resmi makamlarınca hazırlanan pek çok raporda da yer almakta. Bunlar, burada sizlerle birkaçını paylaşmak istiyorum. on beş Kasım iki bin on üç, Ağustos iki bin on üç tarihli Birleşmiş Milletler raporlarında, A B D Dışişleri Bakanlığı tarafından yayınlanan iki bin on beş tarihli İnsan Ticareti raporunda ve İnsan Hakları İzleme Örgütü'nün yirmi iki Aralık iki bin on altı tarihli raporunda P K K'nın küçük yaştaki çocukları zorla silah altına alarak çatışmalarda kullandıkları tespit edilmiştir. Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Konseyi'nin on üç Ocak iki bin yirmi tarihli raporunda ise örgütün askeri operasyonlarda çocukları savaşçı olarak kullanmak üzere saflarına kattığına dair çok sayıda tespit yer almıştır. on beş on altı yaşındaki altındaki erkek kız çocuklarının Halep'te, Haseke'de, Aynel Arap ve Rakka'da çatışmalara katıldığına dair örnek olaylar belgelendirilmiştir. Komisyon tarafından elde edilen birçok olayda çocukların aktif olarak örgüte alındığı ve savaş alanlarında konuşlandırıldıkları da belirtiliyor. Hatta rapor kapsamında görüşülen bir kişi on yaşındaki bir çocuğun silah, çocuğun silah çok büyük olduğu için A K kırk yediyi taşıyamayıp sürüklediğine tanık olduklarını da ifade ediyorlar. Bütün bunları neden anlatıyorum? H D P Siirt Milletvekili Meral Danış Beştaş da yirmi altı Ocak iki bin yirmi
Buyurun toparlayın.
bu kürsüden yaptığı konuşmada Hamza'nın Zap suyunda kaybolduğunu, ailesinin de getirilip H D P Diyarbakır İl Binası önünde oturtulduğunu iddia ediyor. Hatta daha ileri giderek ailelere orada oturmaları için para teklif edildiğini söylüyor. Bir annenin acısını ve hasretini hiçe sayan bu açıklamayı yapmak, çocuklarını isteyen, aylardır evlat nöbeti tutan annelere böyle bir iftirayı atmak hangi vicdana sığar? Üstelik bir bölge milletvekili olarak Tüm bu çocuk kaçırma, çocuk terörist yetiştirme olaylarını bildiğini varsaydığımız Sayın Beştaş, meclis kürsüsünden yapmış olduğu konuşmayla annelerin çabasını küçümsemiş ve hedef şaşırtmıştır. Uluslararası raporlarla tespit edilmiş bir suçu ve suçluyu gözden kaçırmaya ve aklamaya çalışmıştır. Bu da ayrıca bir suçtur. Tüm bu raporları biz biliyoruz da Sayın Beştaş bilmiyor mu? Gazi Meclis'in kürsüsü tüm bu insanlık dışılığın, çocuk kaçırmanın, çocuk savaşçı yetiştirmenin, taciz, tecavüz ve infazların aklanma yeri değildir. Milletin vekilinin yeri terör